Merhaba, e, ibi oyuncağımızın, amigurumi ibi oyuncağımızın e, şimdi bacaklarını birleştirme ve gövde kısmını anlatımına geçeceğiz. Anlatmaya hemen başlayalım, yapalım. E, bacaklarımızı zaten daha önce de göstermiştim. Şu şekilde tarifini de vermiştim. Şimdi e, bacağın iç kısmından ipi kırarak bırakmamız gerektiğini söylemiştim. Diğerinde de aynı şekilde örmeyi e, bacağımızın e, şu şekilde ayağından tam ortalayarak orta yerinde örmeyi bırakıyorum. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekerek hemen karşı taraftan biten örgü yerinden, bakın şöyle göstereyim. İpi tam kırdığımız yerden birleştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Hatta bunu şu, şu şekilde yapalım. Ee, yedi yapmayalım, beş yapmayalım. altı, yedi, orta kısmını yedi yapalım. Hemen karşı taraftan kırdığımız ipin hemen yan tarafındaki sık iğneden birleştirelim. Şimdi bu bacağımız ondu. Bu bacağımız da ondu. Burada yedi tane e, zincirle de birleştirdik. Şimdi o on tane sık iğneyi dolanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on da birleştirmek için e, çektiğim zincire gelmiş oldum. Şimdi buradaki yedi zinciri her birinin üzerine birer tane batarak örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi taneyi orta zinciri ördükten sonra hemen bu bacağın örgü kısmına aynen devam ediyorum. Ee, on ilmek de buradan devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on da yine birleştirmenin zincirinin karşı tarafına gelmiş oldum. Burada yine yedi tane sık iğneyi zincirin üzerine yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen burada işaret ipi kullanalım. Ten rengi koyuyorum. Elimde şu an ten <laughs> rengi var. Sizler farklı bir renk koyun lütfen. Burası işaret yerimiz olsun. Bir dahaki dönüşte de rengimizi değiştiririz. Şimdi toplamda kaç ilmek olmuş oldu? Ee, on bu bacak, on da bu bacak, yirmi. yedi bir taraftan, yedi de bir taraftan ördük, on dört. yirmi, otuz dört. otuz dört tane ilmek olmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört sık iğne yapıyorum. Çift batıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne yapıyorum. Hemen karşı tarafın yine yedi tanesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesini yine aynı şekilde örüyorum.
yedi taneden sonra yine bacağa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ördükten sonra altıncıya iki kere batıyorum. Yani burada da bir artırma yapıyorum. Yanlardan birer tane artırma yapmış olduk. Böylece otuz dördümüz otuz altı ilmek olmuş oldu. Gerisini aynı şekilde düz devam ediyorum. Evet, işaret ipime gelmiş oldum. Şu an otuz altı ilmekteyiz. bir, iki, üç, dört, beş tane örüyorum. Burada çift battığım yerin üzerine bir kere daha çift batıyorum. Diğer taraflarını düz olarak örüyorum. Diğer bacağın yan tarafında da bir artırmamız olmuştu. O artırmanın üzerine de yine çift batıyoruz. Geldiğimiz zaman takip ediyoruz. Evet, burada çift olarak batıyorum. İşaret ipime kadar düz bir şekilde kalanını örüyorum. Böylelikle ilmek sayımız otuz sekiz olmuş oldu. Hemen ipimizi de kaçırmayalım. Burada evet. İşaret ipimi de geriye doğru alıyorum. Dediğim gibi sizler lütfen bunu farklı bir renk seçin. Ben şu anda elimde bu vardı. Bu şekilde koydum. Evet. Şimdi otuz sekiz ilmekteki görüntümüz de bu. Düz olarak bir sıra örüyoruz. Bir sıra otuz sekiz ördükten sonra yedi tek, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir çift, dokuz tek, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir çift. sekiz tek, dokuz tek, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir çift. Kalan bir taneyi de tek olarak örüyoruz. Evet, buraya kadar kırk iki ilmek olmuş oldu. Çoğaltmalarımızla beraber bu sıramızda kırk iki ilmek oldu. Şimdi yedi sıra boyunca kırk iki ilmeği aynı şekilde eksiltme artırma yapmadan örelim. Hatta yedi sıra değil, e, siz göz kararı da ona bakabilirsiniz. yedi sıra az gelirse sekiz ila dokuz sıra da olabilir. E, ben şu anda yedi sırayı yeterli görüyorum. Yeterli olacağını düşünüyorum. Ama, e, sizler bunu artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Buradan ben size tarif olarak yedi sıra düz olarak örelim kırk iki ilmek diye söylüyorum. Bu şekilde yapalım. Evet, kırk iki ilmekle yedi sıra ördük. yedi sıra ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane tek örüyoruz. Artık eksiltmelere geçiyorum. Ee, bir tane eksiltiyorum. Eksiltmeyi de şu şekilde yapıyorum. Ön lobdan bir tane, arka lobdan bir tane alıyorum. Bu şekilde. Bunu üç kere tekrar ediyorum. on iki tek. Bir tane eksiltiyorum. on iki tane tek.
on iki tane ördüm. Son iki taneyi de eksiltiyorum. Bu sıramda üç tane eksiltme yapmış oldum. kırk iki idi, otuz dokuz kalmış oldu. otuz dokuz sık iğneyi, e, iki sıra örüyorum. Evet, şimdi, e, yedi sıramızı, e, düz olarak ördük. kırk iki ilmekle ördük. E, şimdi eksiltmelere başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane tek örüyoruz. on iki tane tekten sonra bir tane eksiltme yapıyoruz. Bunu üç defa tekrarlıyoruz. üç tane ilmek kesildikten sonra, e, bu sıramız tamamlanmış oluyor. on iki, bir tane daha kesiyorum. Bir on iki daha örüyorum. Sonra bir tane daha kesiyorum. on iki ve son iki ilmeğimi kesiyorum. Şimdi kalan kısmını iki sıra düz olarak eksiltme yapmadan örüyorum. Evet, otuz dokuz, e, ilmeği iki sıra ördük. Şimdi, e, on bir tane tek öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane tek, bir tane kesiyoruz, eksiltiyoruz. Bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. on bir tane tek, bir tane eksilt. İşaret ipimi geriye doğru alıyorum. Şimdi, e, otuz altı olmuş oldu ilmek sayımız. otuz altıyı iki sıra düz olarak örüyorum. Evet, otuz altı ile iki sıra devam ettik. Şimdi on tek bir eksilt yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tek örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu sıramı da bu şekilde, e, sonuna kadar, işaret ipine kadar böyle geliyorum. Daha sonra iki sıra düz olarak örüyorum. Evet, e, on tek bir azalt yaptıktan sonra bu sıramızdaki sayımız otuz üç oldu. otuz üç ilmeği iki sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, iki sıramızı düz olarak ördükten sonra şimdi dokuz tek bir eksilt yapıyoruz. Bu sıramızı da işaret ipimize kadar, başladığımız yere kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir eksiltiyorum. Bu sıramız da bittiğinde sık iğne sayımız otuz oldu. Bu otuz sayıyı eksiltme yapmadan üç sıra boyunca örüyorum.
Evet, bu üç sırayı da düz ördükten sonra artık artırmalarımıza başlayacağız. yirmi dokuz tane tek öreceğim. Ee, zaten otuz tane ilmek vardı. otuzuncuyu en son geldiğimde en son ilmeğime de çift batarak bir kere artırmış olacağım. Bu sıramı bu şekilde örüyorum. Evet, yirmi dokuz tane ördüm. otuzuncuya çift batıyorum. İşaretimi alıyorum. Şimdi beş tane tek örüyoruz. iki, üç, dört, beş, bir tane çift. dokuz tane tek, bir tane çift, beş tane tek, bir tane çift ve kalan dokuz taneyi de tek olarak örüyoruz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burası, e, otuz dört sık iğne olmuş oldu. Bu otuz dört sık iğneyi iki sıra artırma yapmadan düz olarak örüyorum.